Satılmış Ahmet Can'ım.
Lan satılık. Demek benim ödevimi çalarsın ha. Görürsün sen. Arkadaşlar bu satılık var ya satılık. Geceleri altına yapıyormuş ya.
Ne? Ben mi? Benim tuvalet eğitimim var be.
Yok yok ben gördüm arkanda kahverengi leke var satılık yapıyorsun.
Ne? Satılmış sen altına mı yapıyorsun? Ben evlenmem seninle. Çocuklarımız boklu baba mı diyecek sana? Ya bu bebe ruhiyene inanıyorsun. Ödevini çaldım diye yapıyor.
Demek AhmetCan'ın ödevini çaldın öyle mi satılık?
Ya benim adım satılık değil. Taktılar satılık da satılık. Ben ev miyim satılık olayım ya?
Öğretmenim robotunu camdan aşağı atarım diye tehdit etti beni ya.
Ya ne tehdidi? Alt tarafı robotunu mutfak robotu yaparım dedim.
AhmetCan çocuğum ödevini verme bundan sonra kimseye. Tamam öğretmenim robotumu da kimseye vermeyeyim. Noodle'ımı da annemin kredi kartını da vermeyeyim değil mi öğretmenim?
Annenin kredi kartı mı var? Pişt. Bana haydamatör alalım mı?
Ya git başımdan satılık. Ben seni annemin kredi kartıyla satın alırım biliyor musun?
Pişt. Bölüşelim mi karttaki parayı? Tüysüz şeftali.
Anam bana tüysüz diyene bak. beş yaşında sakalın var senin. Hormonlu bamya. Ne bakıyorsun Osman? AhmetCan robotunla oynayayım please. Olmaz bu benim robotum. Git kendine robot al. Allah Allah ya. Ama AhmetCan benim robot yok. Bana ne yoksa? Annenin kredi kartını al. Sipariş et gizli gizli. Ben hep öyle yapıyorum. Bak çocuğa nasıl akıllar veriyor bak. Kendin çok iyi bir şey yapıyorsun ya sanki. Oğlum ver oynasın iki dakika çocuk robotla ne olacak, yiyecek mi? Anne sen neler söylüyorsun? Robotumu vereceğime abimle ablamı veririm daha iyi. Hatta abimle ablamı vereyim yani direkt. Robotum benim en değerli şeyim biliyorsun. Asla vermem. Anne hadi gidelim. Sen niye koşa koşa geldin AhmetCan? Ne oldu? Ee, bir şey yok. Abimi özledim ben. Eve gidelim tamam mı? Abini mi özledin? AhmetCan sen abini özlemezsin anneciğim. Ne yaptın söyle çabuk. Bir şey yapmadım ya. Eve gitmek istiyorum sadece. Hanımefendi çocuğunuz az önce benim çocuğumu salıncaktan itti ve yere düşürdü. İnanamıyorum şu an. İtmedim anne. Azıcık dokundum böyle. Hanımefendi kusura bakmayın benim haberim yoktu. Anneciğim niye yaptın böyle bir şey? Tamam ya yaptım. Robotumu sallıyordum ben. Çocuk salıncakta robotumu alıp yere attı. Robotumu. Sonra ben de çocuğu ittim. Robotumu oturtturdum. Ne olacak? Robotuma kimse kötü davranamaz. Vallahi teyzeyi de iterim görür. Anne daha gelmedik mi? Sıkıldım ben. Anneciğim az önce sordun daha. Yolumuz var çok. Ben sana yaklaşınca söylerim. Tatlı çocuk hadi sen kalk da ben oturayım oraya. Bana mı diyor?
Neden kalkacakmışım? Kalkmam, kusura bakma abla. Ben inince oturursun. Ahmetcancığım gel sen benim kucağıma otur, abla da otursun, tamam mı? Bana ne? İki tane akbil bastık biz. Kalkmam. Aa, dil de pabuç kadar. Günümüz çocukları çok terbiyesiz oldu ya. Sensin be terbiyesiz koca totalı. Oğlum sussana, öyle şey söylenir mi? Tamam ya. Hmm. AhmetCan niye dövdün arkadaşını çocuğum? Öğretmenim Gülşişe'ye oyun oynayabilir miyiz dedi. Ne yapsaydım? Ee ne var bunda, Şişe Nur'la oynamak istemiş. Ne olacak? Ama öğretmenim benim adım Gülşişe. E tamam Şişe Su, ben de öyle söyledim işte. Üf. Öğretmenim Gülşişe'yle sadece ben oyun oynayabilirim. Onlar oynayamaz. Kıskandım yani, o yüzden yaptım. Dersten sonra velinizi arayacağım. Onlara anlatırsınız. Hiç uğraşamam sizin gibi baş belalarıyla. Anam, annem çok kızacak. Ama Gülşişe için değer, ne yapalım? Anne ben kilo mu aldım? Ay anneciğim nereden çıktı o? Okulda tombiş diyorlar bana. Gülşişe beğenmeyecek ha. Ahmetcancığım senin kilon gayet iyi anneciğim. AhmetCan şişkosun şişko, doğru. Sen kendine bak be düdük. Anne ben diyet yapacağım. Oğlum ne diyeti bu yaşta, saçmalama. Bana ne yapacağım? Bundan sonra üç paket Dubai çikolatası yiyeceğime iki paket yiyeceğim. Kesin zayıflarım öyle, tamam mı? Olur değil mi? Şimdi ben bunların hepsini vurursam dört tane noodle yiyeyim. Olur değil mi anne? Hayır tabii ki AhmetCan, sadece bir tane. Ha. Ne yapalım, bir tane de olur artık. Başlıyoruz. Hepsini vuracağım, noodle'ı yiyeceğim. Çok açım biliyor musunuz? Yok yok kaybetmedim. Ş- şimdi başlayacak. Evet anne şimdi başladım. Ha? Yaptım. Ahmetcancığım bak, yan komşunun neydi çocuğun adı be? Tuhaf bir ismi var. Neyse işte onun çocuğu da orada. Hadi git onunla oyna sen de anneciğim. Anne ben o çocuğu sevmiyorum ki. Ay birini de sevsen şaşacağım anneciğim. Niye sevmiyorsun? Geçen gün robotumun kafasına sakız yapıştırdı ya hani. Unuttun mu? Merhabalar. Ahmetcancığım bak Bartu Mustafa Alp de orada oynuyor. Hadi sen de onun yanına git. Hadi anneciğim. Teyze inşallah çocuğuna sakız vermemişsindir. Yoksa o sakızı onun... <coughs> Hadi. E... He, tamam tamam anladım. Gidiyorum. AhmetCan bayramlaşırken ne yapacaksın anneciğim? Söyle bakalım. Ee, büyüklerin böyle Elini öpeceğim. Sonra başıma koyacağım. Evet, büyüklerin elinden öpeceksin. Sonra ne diyeceksin? Sonra... Sonra kaç para vereceksin diyeceğim. Tövbe tövbe. Anneciğim o nereden çıktı? İyi bayramlar diyeceksin yavrucuğum. Kaç kere anlattım sana. Bana ne ya? Bedavaya mı öpeceğim? Para versinler bir zahmet. Yeni robot çıkmış robot. Ondan alacağım. Bu bayram çok para lazım anne. Bunların ikisi kapışsa kim kazanır acaba? He? Kapıştırsam mı? AhmetCan, canım kardeşim. Sana bayram harçlığı verdiler mi? Tabii ki verdiler. Kaç para verdiler peki? Çok para verdiler bana. Büyük büyük paralar vardı, gördüm. Oh oh ne güzel ne güzel. Sen o paraları bana ver istersen, hani ben çantama koyayım, cebinden falan düşmesin. Eve gidince veririm, söz. Oldu ya. Bunu geçen bayram abim de denedi, yemezler cicim. Hem ben paralarım nerede bilmiyorum ki. Senin bayram paraların bende anneciğim. Demek benden izinsiz kredi kartımı kullanıp robot alırsın ha? Hiçbirini geri vermeyeceğim bayram paralarının. Hı. Anam gitti paralar. Şimdi ben bunların hepsini vurursam Kurban Bayramı'nda dana yerine abimi. Anladınız siz. Başlıyoruz. İnanıyorum bu sefer başaracağım. Hırs yaptım. Anam. Bir kere daha. Bu sefer kesin olacak, kesin. Hırs yaptım. Yapacağım. İnanıyorum. Anam. Abim danası bir dahaki kurbana kadar sağlam kaldı ya. Tüh, kapat. Anne ben yoruldum. Hadi gidelim ya. Anneciğim sence de bir şey unutmadın mı? Ee, robotun burada olduğuna göre. Hayır. Oğlum Osman yok. Niye yalnız geldin? Anam. E nerede Osman? Anneciğim beraber oynuyordunuz. Ne demek nerede? Ee, en son ben salıncakta sallanıyordum. Ona dedim ki git bak bakayım ben kaydırakların orada mıyım dedim. E sonra? Sonra beni kaydıran orada aramaya gitti işte. Mal. Allah kaybettik çocuğu. AhmetCan yürü şu çocuğu bulalım. Bak ben seni evde nasıl kaybediyorum AhmetCan yürü. Aa, anam sesim robot gibi oldu ha. Robotuma benzedim. AhmetCan ne yapıyorsun lan? Pervaneye böyle bağırınca robot sesi oluyor, robot. Bilmiyor musun? Delirdin iyice ha. Valla. Ne var ya? Robotuma benzedim. Robotumu taklit ediyorum yani. Lan AhmetCan, mallık parayla olsa kredi çekip yine yapardın ha. İyice tuhaf bir şey oldun ya. Üf, sen ne anlarsın be? Aa, Osman hadi sen saklan, ben de bulacağım seni, tamam mı? Başlıyorum. Bir, iki, üç. Okey okey AhmetCan. Dokuz, on. Önüm arkam sağım solum sobe. Saklanmaya ne be? Ee anneciğim arasana çocuğu. Aramama gerek yok.
Yok ki. Neden? Hep aynı yere saklanıyor. Mal. <laughs> Arkadaşlar eğer otuz tane sosisli yersem Osman evine dönsün, tamam mı? Abimle ablam zaten başımda. Osman da kalabalık yapıyor iyice. Başlıyoruz. Sosisliyi çok severim. Ham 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 anam. Bir daha. Ham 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 ham. Anam kazandım he. Osman dönecek mi evine? Gitmeyeceğim AhmetCan. Anam gitmeyeceğim diyor ya. Ya gitsene çocuk. AhmetCan bak, beğendin mi anneciğim bu tişörtü? Ee, bilmem. Oğlum doğru düzgün baksana, evde sonra giymeyeceğim diye mızmızlanıyorsun benim aldıklarımı. Biraz büyük sanki, he? Olsun, seneye de giyersin. Rengini de pek beğenmedim. Yok yok, bu yakışır sana. Bana niye soruyorsun ki ya? Kendi istediğini alıyorsun yine. Anneciğim ne alakası var? Soruyorum işte sana beğendin mi diye. Ayrıca çok pahalı. Ben o paraya robot alırım, robot. Tamam oğlum, tişört yerine robot giyersin. Bir şey almayacaksan abine alışveriş yapmaya gidiyorum. Anam tamam tamam, bana alalım. Hemen de abin diyor ya. Hepsinden istiyorum, olur mu? Arkadaşlar bu oyun seçtiğimiz yiyeceklere göre yaşımızı tahmin ediyormuş. Doğru mu sizce? Bakalım, başlıyoruz. Şimdi kahvaltıda kruvasan falan severiz. Severim yani. Bu olsun o zaman. Ee, öğlen yemeği patates severim ama et sevmem. Tavukluyu seçeyim. Atıştırmalık tabii ki çikolata. Dubai çikolatası olsun ama, tamam mı? Ee, anam bunların hiçbirini sevmedim ama hadi üsttekini seçeyim. İçecekte burada bubble tea falan var, bunu beğendim. Yine atıştırmalık tatlı falan, çikolata ve pasta olsun. yirmi üç mü? Bilemedi bu ya. Anam. Yanlışmış. Bu şişeleri vurursam ablam kocaya kaçsın, tamam mı? Başlıyoruz. Hadi bakalım, hepsini yapacağım. İyi gidiyorum değil mi? Ana, bugün şanslı günümdeyim ha. Şimdi bunları yaparsam da abim askere gitsin, tamam mı? Başlıyoruz. Çok hazırım şu an.
Anam artık tek çocuğum ha. <laughs> Yaşasın. Anam. Lan Osman ne yapıyorsun? Robotunla oynuyorum AhmetCan. O benim robotum benim. Anneciğim ne olacak, Osman da oynasın, yazık çocuğa. Anne sen ne diyorsun ya? Robotun benim için çok önemli, tamam mı? Oğlum tamam, yiyecek hali yok robotunu, azıcık oynayıp verecek sana. Anam canım bütün gün Dubai çikolatası istedi. Ama bu paket boş. Ben yedim AhmetCan. Ne? Bana hiç bırakmadın mı? Hayır, hepsini yedim AhmetCan. Osman döveceğim şimdi seni ha. Anneciğim niye bağırıyorsun? Ne oldu yine? Anne Osman çikolatamı yemiş ya. Hem de hepsini. Oğlum bunun için mi bağırıyorsun? Ne var, canı istemiş yemiş çocuk. Alırım ben sana yarın. Ama benim canım şimdi yemek istiyordu. Osman bittin lan sen. Of ya. Nereden çıktı bu diş ağrısı? Dişim çok ağrıyor. AhmetCan ne oldu? Dişim ağrıyor Osman. Dişin mi ağrıyor? Anneciğim niye söylemiyorsun? Kalk hemen dişçiye gidelim. Dişçi mi? Anam. Yok yok iyileştim ben. Ay. AhmetCan korktu. Lan Osman niye korkayım? Bir anda geçti diyorum işte. Oğlum kendi kendine geçmez o öyle. Kalk gidelim bir baksınlar hadi. AhmetCan dişini çekecekler. Anam. En iyisi saklanayım ben bir yere. Annem belki beni unutup gider dişçiye. Oh be, sonunda Dubai çikolatama kavuştum. AhmetCan bana da versene. Olmaz. Bu benim Dubai çikolatam. Sen benim çikolatamı tek başına yedin zaten. Bunu vermem. Yine yiyeceğim AhmetCan. Git kendine al Dubai çikolatası. Sanki Amerika'dan değil ormandan geldin. AhmetCan çok ayıp anneciğim. Kuzeninle nasıl konuşuyorsun sen? Ne var ya? Robotu yok. Dubai çikolatası yok. Hiçbir şey yok. Oğlum kızıyorum bak. Misafir onlar. Osman'cığım gel sen, içeride Dubai çikolatası var başka. Ben sana onlardan vereceğim. Gel. AhmetCan duydun mu? Çikolata yiyeceğim. Bu çocuk beni sinir etmeye başladı ya. Bunu da evine geri göndermek lazım. Ne yapsam acaba? Lan Osman bıraksana robotumu. No AhmetCan vermeyeceğim. Bak robotumu ver diyorum. AhmetCan robotla oynayacağım. Yeter ya. AhmetCan dövdü. Anam fazla vurdum galiba. AhmetCan ne yaptın sen anneciğim? İçeriden duydum sesi. Anne vallahi bilerek olmadı ya. Elim fazla gitti. Oğlum delirdin mi sen? Ne demek oluyor bu? AhmetCan bana vurdu.
AhmetCan çabuk özür dile. Çabuk. Tamam tamam özür dilerim Osman. Vallahi yanlışlıkla oldu. Şey sen de bununla oyna olur mu? Tamam mı? Ah. AhmetCan uyan. Ay, ne var lan Osman? AhmetCan saçını boyadım. Ne yaptın ne yaptın? AhmetCan beni dövdü. Ben de saçını boyadım. Ne? Anam ne yaptın lan Osman? Kıpkırmızı olmuş ya kafam. Veletler toplanın. Saç boyamı bulamıyorum. Ne yapıyorsunuz ben yokken odama mı giriyorsunuz ya? Boyayı ben aldım. Ha boyam. Ay şunun kafaya bak. Bıktım sizden ya. Mal bir taneydi bu da geldi iki tane oldu. Of kaçacağım bu evden ha. Ben ne yapacağım bu saçla ya? Domatese benzemiş kafam. Lan Osman. Sen görürsün lan Osman. AhmetCan ne yaptın? Kıyafetlerini kestim. Demek saçımı boyarsın ha? AhmetCan yapma. Yapacağım. Donuna kadar keseceğim Osman. Anneciğim ne yapıyorsun? AhmetCan kıyafetlerimi kesti. Oğlum siz iyice delirdiniz ya. Biri diğerinin kıyafetlerini keser, öbürü saçını boyar. Ne yapıyorsunuz siz? Bana ne? Yaptım işte yaptım. Aferin oğlum. Şimdi senin kıyafetlerinden vereceğim Osman'a. Ne yapsın çocuk, kıyafeti kalmadı. Yürü Osman. Anam. Kabak yine benim başıma patladı ya. Evet, böylelikle Osman'ın Amerika biletini almış oldum. İlk defa annemin kredi kartını robot almak için değil, iyi bir amaç uğruna kullandım. AhmetCan az önce yine mesaj geldi. Kredi kartımı mı kullandın anneciğim? Ee, anne istediğin kadar kız. Osman'a Amerika bileti aldım ben. Her türlü cezayı da razıyım. Aferin oğlum. Sen bilet aldın diye Osman gidecek yani. Böyle mi düşündün? AhmetCan ben gitmiyorum. Ne? AhmetCan ben burada okula gideceğim. Anam. Anne o zaman beni yolla Amerika'ya. Osman kalıyorsa ben gideyim, tamam mı? Olur mu?